Efendim SMA'lı çocuklarımızın durumunu artık Sağır Sultan duydu. Ülkede bilmeyen kalmadı. Ne kadar zor şartlarda para toplandığını hepimiz biliyoruz. İşte taş kalpli bir hırsız. SMA hastası İnci Bebek için toplanan o paralara göz dikti efendim. Ekmek fırınında yardım kumbarasını çaldı. Cinayet gibi hırsızlığa anne Ceren Adıgüzel isyan etti, nasıl etmesin?
Yardım etmediğiniz, görmezden geldiğiniz çocukların kumbarasına dokunmayın bari. Hiç mi vicdanınız yok?
Her geçen gün eriyip giden İnci bebeğe acımadı. Vicdansızlığın kitabını yazdı. Yardım paralarını böyle çaldı.
Lütfen bizim çocuklarımızın hayatıyla oynamayın. Bizim oradan gelecek bir TL'ye bile şu an çok ihtiyacımız var.
Bağcılar'da yaşayan 6 aylık İnci Adıgüzel SMA hastası. Minicik bedeniyle kocaman bir hastalıkla savaşıyor.
Çocuklarımız ölsün mü? Sevdalı çocuklar ölsün mü? İnci ölsün mü arkadaşlar?
Çaresiz aile bebeklerini yaşatmak için zamanla yarışırken bu utanmaz hırsız İnci için kumbaralarda toplanan yardım parasına göz dikti. Dükkan dükkan gezip kumbaraları çaldı. Önce Demirkapı mahallesindeki bir fırına bırakılan yardım kumbarasını ekmek alma bahanesiyle cebine attı.
Çocuklarımız her gün ölüm kalım savaşı verirken kumbaralarımızı çalıyorlar. Bununla ilgili harekete geçilmesini istiyorum. Artık bizim çocuklarımızın kumbarasını çalmayın.
Yine aynı mahallede girdiği telefoncuda da esnafın boşluğundan yararlanarak kumbarayı çaldı. Kumbaranın içindeki her kuruş minik İnci'yi hayata bağlayacak, yaşama şansını artıracaktı. Ama o hepsini cebine attı.
Afişlerimizi yırtıyorlar. Anlam veremediğim şeyler oluyor. Lütfen bu çocukların yanında olun. Bu çocukları görmezden gelmeyin.